Herkese merhaba arkadaşlar. Master Silah kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir atış alıştırmasıyla karşınızdayım. Tabii Canik Rival SFX ile hedefleri görüyorsunuz. Bu masanın oradan atışlar yapacağım. 1'den 5'e atış alıştırması. 3 tane IPSC hedefi var. Bu hedeflerin birbirine uzaklığı yaklaşık 6 feet. Bu da 1,5 metre civarında. Birbirine uzaklıkları. İlk hedefe bir atış. Daha sonra buraya 2 atış. Üçüncü hedefe 3 atış. 4 atış. 5 atış. Bakalım nasıl yapacağız? Timer'la zamanımı ölçmeye çalışacağım. Bakalım 10, 11, 12 saniye falan kalabilecek miyiz? Buraya göstereyim. Buradan, masanın oradan yaklaşık bir 10 yard mesafede olacağım. 10 yardta 10 metrenin biraz altında, 9 metre civarında. 9 metrenin biraz üzerinde diyeyim. Öyle bir mesafeden atışlar yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler. Kameraları ayarladım. Şarjörleri doldurdum. Canik Rival SFX ile 1'den 5'e atış alıştırmasına başlayalım. Tabii her alıştırmada olduğu gibi hedefim bütün atışları alfada toplayabilmekte. Hem isabet hem hız. Tabii başta yavaş gitmeye çalışacağım. Hepsini alfada toplayabilmek için. Daha sonra zamanla el alıştıkça ister istemez hızlanıyorsun zaten. Deneyelim. İlk atışımız bakalım nasıl olacak.
Buradan görebildiğim arkadaşlar bir tane Charlie orada var. Bir tane Charlie orta hedefte var. Burada 3 tane alfa var gibi. Zamanımda ne olmuş? 11-13 olmuş. Buradan diğer kameradan size göstermeye çalışıyorum. Umarım görünüyordur. Gidip hedeflere bir yakından bakalım. Bir tane Charlie. Çizgiye dokunuyor ya. Bir tane Charlie diyelim buna da. Buna da bir tane Charlie diyelim. Burada da 3 tane alfa. Şimdi delikleri kapatıp bir tur daha gidelim. Delikler kapandı. İkinci atışa hazırız. O iki tane Charlie olmasaydı 11 saniye fena bir zaman sayılmazdı ama birer saniye eklersek 2 saniye 13 saniye olur. 12 saniye civarında yapmak istemiştim. Deneyelim. İkinci deneme. Baştan Red Dot'ı göremedim arkadaşlar. Baştan başlayalım.
Zamanım tam 10 saniye olmuş. İlk atış neymiş? 2.13. İlk atışımız yine yavaş. 2, 4, 5. Sanki orada bir tane Charlie var yine arkadaşlar. Ortada var mı Charlie? Bilmiyorum. Şimdi gidip yakından bakalım. Değil mi? 1, 5, 6. 2, 4, 6 delik olması lazım. 3 delik olması lazım. Ne var? Bir tane Charlie var burada. 5 tane Alfa. Burada ne var? 2, 4, 6. 6 Alfa. 3 tane Alfa. 10 saniye bir tane Charlie. Bu fena olmamış arkadaşlar. Delikleri kapatıp son bir atış daha yapalım. Delikleri kapattım. Üçüncü deneme için hazır sayılırız. Bir önceki deneme 10 saniyeydi. 10 metreden 10 saniye bir tane Charlie. Fena bir zaman değil ya arkadaşlar ya, değil mi? Fena değil, fena değil. Fena değil. Kendimizi avutalım. Fena değil. Çekerken yavaş çekiyorum böyle ilk çekişte ki ne derler? Nişan alabilmek için 10 metre mesafeden yavaş hareket ediyorum. Onu biraz hızlandırırsak zamanımız otomatik olarak biraz daha hızlanır da bakalım. Üçüncü deneme.
Bu hem biraz yavaş oldu hem de sanki biraz ne derler, ıskaladık birkaç tane. İkinci hedefe, ortadaki hedefe geçişte bir anda nişangahımı red kaybettim. O yüzden biraz 10.58 olmuş. 10.58. Bak o aradaki o red dot çabuk bulabilseydik 10 saniyenin altına inecektik herhalde bu sefer. Ne yapalım? Gidip hedeflere bir bakalım. Bir tane Charlie görüyorum aşağıda. 2, 4, 5 tane Alfa. Burada da bir tane Charlie, 5 tane Alfa. En sağdaki hedef 3 tane Alfa. Ne diyelim, böyle olsun arkadaşlar. Bu da size yapmak isteyenlere ufak bir bilgi amaçlı, eğlence amaçlı güzel bir atış alıştırması diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dur şöyle kameranın karşısına geçeyim de böyle veda edeyim sizlere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Esenlikler. Time 8:49. Here. 3, 4, 5, 6. 5 Alpha, 1 Charlie, 1 Alpha, 2 Charlie. 8:10. 3, 4, 6 Alpha, 5 Alpha, 1 Charlie, 2 Alpha, 1 Charlie.
Come on, one is almost Delta. 847. It's on the line. It's Alpha. Six Alphas. It's not Charlie, it's Alpha. Six Alphas. Oh, this one is Delta. That's Delta. Two Alpha, one Delta.